E, Cumhuriyet Halk Partisi e, ve Sayın Bülent Tezcan'ın e, önderliğinde adalet e, mitingleri, e, Silivri'deki davaları kamuoyuna anlatmak, bir kez daha toplumla bu anlamda kucaklaşmayı belki de sağlayabilmek çerçevesinde gerçekleştirilen bu mitinglerde e, Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı olarak e, sizin konuşmacı olmanız ve Türkiye Gençlik Birliği'nin olması sanki kamuoyunda bir rahatsızlık e, yarattı. Bir yandan da e, İskenderun e, görüntülerini arkadaşlarımız e, ekrana veriyorlar ama e, kamuoyunda bu ciddi bir şekilde provoke de edilmeye çalışıldı.
Evet. Evet.
Hem ona yanıt hakkınız bakidir, onu e, orada sorayım. Özellikle Atatürk'le birleştik. Cumhuriyetçiler, vatanseverler, devrimciler Atatürk'le birleşiyor şeklinde kamuoyuna yaptığınızda bir çağrı oldu. Bu çağrının kodlarında neler var?
Evet. Dünkü e, gazete haberlerinde e, bir defa Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, halk hareketine e, yanaşmasından çok rahatsız oldular. Bir bunu tespit edelim. yirmi dokuz Ekim'de biz bunu görmüştük. Yani yirmi dokuz Ekim'de Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ulus'a gelmesi karşı tarafı çok rahatsız etti. Bülent Arınç bile kendisi söyledi ya, T G B mi yönetiyor Cumhuriyet Halk Partisi'ni? Onların mitinglerine katılıp duruyorlar diye çok açık söyledi ismimizi de vererek. Onun dışında da e, bu mitinglerin en önemli öznelerinden birisi İşçi Partisi'ne yönelik yoğun bir karalama kampanyası yürütüldü. Ve e, Cumhuriyet Halk Partisi İşçi Partisi'nin ipine takıldı yürüyor diye bütün gerici gazeteler haber yaptı. Şimdi burada bir birinci tespit, yükselen kitle hareketi, halk hareketine, iki bin on ikideki yükselen halk hareketine C H P'yi koparmak istiyorlar. Birleşmesini istemiyorlar. Yani Atatürkçü Düşünce Derneği, T G B, İşçi Partisi, C H P, Eğitim İş, Birleşik Kamu İş, Cumhuriyet Kadınları Derneği gibi uzatabileceğimiz o ulus eylemi, ulus enerjisinin dışında kalmasını istiyorlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanının ve genel merkez yöneticilerinin özellikle dikkatine sunuyoruz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi nasıl bir parti olsun? Hacivat Karagöz gibi Tayyip Erdoğan'la laf atıştırsın, dursun. Ee, kitle hareketinde, halk hareketinde herhangi bir hak talebinde bulunmasın. Soru önergesi versin, başka bir şey yapmasın. Yani A K P'nin ya ne güzel sessiz sedasız Cumhuriyeti yıkıyoruz. Kimse de ses çıkarmıyor. Muhalefeti de ona göre kontrol altına orasından burasından alabiliyoruz. E şimdi nereden çıktı bu adalet mitingleri? Yok acil demokrasi mitingleri, yok T G B'nin eylemleriyle birlikte gözükmek, e, yok yirmi dokuz Ekim'deki o milyonlarla birleş-, birleşmek. Şimdi dün Yeni Şafak gazetesinin haberinde çok ilginç bir ayrıntı vardı. Yeniden Cumhuriyet mitinglerine giden a-, acil demokrasi mitingleri diyor. Adamların kafa orada kaldı. Hala diyor ki eyvah, yeniden Cumhuriyet mitinglerine gide-, gidebilir Türkiye. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'ni o Cumhuriyet mitinglerinin olası düzenleyicileri, geçmişte düzenleyicileri, şimdi de olası düzenleyicileri önümüzdeki süreçte koparalım diyorlar. Ve bu haberleri yapma sebebi o. İkinci nokta şu: medya, e, mafya, tarikat rejiminin sürdürülebilirliğini sağlayan en önemli mekanizmadır. Yani şu anki rejimin, A K P rejiminin sürdürülebilir olması için, restorasyonlarını rahat yapabilmesi için, sistem içi restorasyonlarını medyanın çok hızlı bir şekilde kullanılması gerekiyor. Bakın ne kadar hızlı davrandılar. Adana mitinginden sonra hemen, e, Türkiye Gençlik Birliği'ne saldıran haberler yaptılar.